Herkese merhaba. Uykulu gözlerle size bir şey anlatacağım. Gecenin bir vakti bu videoyu çekiyorum. Niye çekiyorum biliyor musunuz? Çünkü bazı YouTuber'lara gıcık oldum. Onlara tepki olsun diye çekiyorum. Çünkü bilip bilmeden konuşuyorlar. İzlememişler. Bir tane bölüm izlemişler. Bir fragman izlemişler. Kalkmışlar yorum yapıyorlar. Bir de beğenmedik diyorlar. Beğenmem- beğenmemiş ya. Beğenmemiş. Öyle olmaz. YouTuber'lar, YouTuber'lar siz yok musunuz? Beni gecenin bu vaktinde video çektiriyorsunuz. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Ben bütün bölümleri izledim. Öyle bir tane bölümü, iki tane, üç tane, beş tane falan değil. Fragman değil. Hatta ben bu dizinin Netflix yapımı olduğundan bile haberdar bir haberken izledim. Anlatabiliyor muyum? Tamamen yani e, ilk önce izledim, sonra öğrendim. Kendim ne hissettiysem bu diziyle alakalı e, onları olduğu gibi söyleyeceğim. Saat e, gecenin vakti <laughs> iki, saat gece iki. E, ben videoları izledikten sonra o YouTuber'ların videolarını sinir olduğum için dedim ki ben bu videoyu çekeceğim. E şimdi dedi ki sen ne yapıyorsun ya, ne uğraşıyorsun, boş ver ya dedi. <laughs> Ben de dedim ki hayır, sinir oldum. İşte video gelsin. E, İngilizcesi The Protector, e, Türkçesi de Hakan Muhafız şeklinde çevirmişler. Birazcık garip geldi Hakan Muhafız. Benim The Protector'dan veya Netflix'in bir Türk dizisi yaptığından haberim dahi yoktu. Cuma akşamı eşim açtı ve biz bu diziyi izlemeye başladık. Hatta ben dalga geçtim ama sonra fikrim değişti. O yüzden bence izleyin. Şimdi bu hikayeyi şöyle değerlendiremeyiz. Bu hikayeyi alıp da bir Marvel hikayeleriyle, bir D C Comics'le vesaire karşılaştıramazsınız. Bu hikayeyi ilk önce Türk dizileriyle karşılaştıracaksınız. Diyeceksiniz ki böyle bir Türk dizisi var mı? Bakacaksınız, fantastik kaç tane Türk dizimiz var? Kaç tane görsel efekti olan dizimiz var? Çok fazla yok. Hatta yani ben dizi izlemiyorum ama siz söyleyin bana. Olsaydı herhalde duyardım. Birincisi, böyle bir dizimiz yok bizim. İkincisi, bu dizi kırk dakika, otuz, otuz, otuz beş ile kırk beş dakika arasında. Bizim normaldeki dizilerimiz iki saat neredeyse. Hatta bazıları daha da uzun. O yüzden ben Türk dizisi izlemeyi hiç sevmem. Neden yabancı dizi? Çok mu güzel hikayeleri? Ondan değil. Hikayeyi daha kısa bir şekilde anlatıyorlar. Daha çabuk tüketebiliyorsunuz ve bir sonrakini daha çabuk izleyebiliyorsunuz. Yani şu anda Netflix'te bu dizi iki saat olsaydı biz oturup izleyecek miydik? Asla izlemem. Bunu da görünce başladık biz izlemeye ve İlk başlarda ben dalga geçtim ama yine de hikaye birazcık böyle bir değişik ya dedim. Hani, hani bizim yaptığımız şeylere benzemiyor. Ya farklı bir hikayesi var çünkü. Bir fantastik bir hikayesi var. Aynı zamanda o fantastik hikayeyi bizim kültürümüzle, o süper kahraman hikayesini, bu işte Marvel'ın yapmış olduğu, D C Comics'in yapmış olduğu hikayeleri gibi hikayeler aslında. Aslında bütün bu süper kahraman hikayelerinin özü temeli aynıdır. İşte bir süper kahraman vardır, bir kötü adam vardır. Onlar birbirleriyle, e, savaşmak zorundadır. Aynı Harry Potter'da da bu böyle. İşte bütün fantastik şeylerde aynı tarzda, e, adımları görebilirsiniz hikayenin ilerleyen noktalarında. Ve diziyi yaratırken şimdi fantastik öğeleri almışlar ama bunu gerçekten bizim yapmışlar. Bu fantastik bir hikaye. Bunu Amerikalılar yapmış ama bunu Türklük süzgecinden geçirip yapmışlar. Osmanlı, İstanbul, bizim kültürümüz, bunların hepsini dizinin içerisinde bir yerlere iliştirerek, e, bizi yansıtmışlar. İlk önce dediğim gibi Türk dizileriyle, daha sonra yabancı dizilerle kıyaslamak gerekiyor. Çünkü, e, yabancı dizilerin olduğu, yabancı diziler üreten bir firmanın platformunda, Netflix gibi bir platformda şu anda bu dizi. E, Netflix tarafından da yapılmış bir dizi. Dolayısıyla hani tabii ki yabancı dizilerle de kıyaslanabilir ama bunun bir Türk dizisi olduğu, bunun bir ilk olduğunu asla unutmamalıyız. Ona göre, e, muamele etmemiz gerekiyor şu anda. Ayrıca düşündüğünüz zaman hayranı olduğunuz birçok dizinin diğer sezonlarını izlediğiniz zaman ilk sezonların genelde çok da iyi olmadığını görürsünüz. Neden? Çünkü ilk sezon biraz deneme gibidir. Şu anda bu bir deneme. İkinci sezon daha farklı olacak. Üçüncü sezon daha farklı olacak. O, The Office benim en çok sevdiğim komedi dizilerinden bir tanesi. Ama ilk sezonu, hatta ben tekrarlarını bile izlerken ilk sezonunu neredeyse izlemiyorum. ikiden üçten başlıyorum. İşte neden? Çünkü hikaye sarmaya başlıyor sizi. Daha çok sarmaya başlıyor ve öyle de olacaktır eminim. Ben şu anda ikinci sezonu merakla bekliyorum. Hikayesini oradan buradan okuyabilirsiniz. İşte bir süper kahraman hikayesi ama çocuk kendisinin ne olduğunu bilmiyor. İşte öğreniyor daha sonradan işte. Bazı karakterlerin bazı noktalarına değineceğim ve spoiler vermeyeceğim. Birinci nokta, benim en, e, sinir olduğum noktalardan bir tanesi. Öncelikle ilk bölümden itibaren ilk birkaç bölümde ve sonralarda da yine ara ara, ara görüyorsunuz ve rahatsız oluyorsunuz. Diyaloglarda sanki İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş bir diyalog havası aldım. E tamam, anlayabiliyorum Netflix'in serisi. Netflix tabii ki bunu Doğal bir şekilde İngilizceye çevirecek, başka dillere çevirecek, en kolay olacağı şekliyle belki yapmak istiyor. Belki o yüzden diyaloglar biraz, hatta belki İngilizce yazıldı sonra Türkçe'ye çevrildi. Her yerde değil tabii ama bazı yerlerde gerçekten bu tam bir Amerikan diyaloğu diye düşünüyorsun. O, o diyalog belki İngilizce'de seni rahatsız etmez o şekilde görürsen ama Türkçe'de gördüğün zaman gerçekten rahat, rahatsız edebiliyor. Bir dizinin ilk sahnesi, ilk böyle dizi başlarken gördüğünüz kısım ee, biraz bana Matrix'i hatırlattı. Matrix'in yirmi sene önce yaptığını biz şimdi yaptık. <laughs> Olsun ama yaptık sonuçta ve yapılmış yani. Hani bu açıdan gerçekten bir fantastik e, bir hikayenin yapılmış olması, o hikayenin bizim kültürümüzle birleştirilmiş olması, öyle havadan işte ne bileyim herhangi bir şeyle bir güç alıp da böyle bir kötü bir insana karşı savaşmak gibi değil de gerçekten bizim kültürümüzde olan bir şeymiş gibi e, yaratılması, bu gerçekten çok hoşuma gitti. İstanbul'un da bir özel bir anlamı var bu e, muhafız hikayesi içerisinde. İstanbul'da bu kadar çok e, gösterilmesi, bu kadar anlatılması e, gerçekten beni çok mutlu etti. Netflix'in böyle bir şey yapıyor olması, buna benim yabancı arkadaşlarım da izleyecek falan. Gerçekten gurur duydum. Yani şey dedim, ne kadar güzel. Hani ülkemiz, ülkemiz çok güzel, İstanbul çok güzel. Hani İstanbul'un da sadece böyle en güzel yerlerini de göstermişler. Böyle kenar mahalleyi de göstermişler. Ondan sonra pazarlarını göstermişler. Ee, tarihi eserlerini göstermişler. O açıdan gerçekten hem İstanbul'u tanıtıcı da bir şey olmuş. Bir yandan da Türkiye'yi, Türk hayatını da tanıtıcı bir şey olmuş. Öyle herkes, e, mesela bazen Hollywood filmlerinde izliyoruz. Türkiye'yi öyle bir gösteriyorlar ki yüz yıl öncesi bir yermiş gibi gösteriyorlar. Hiç gerçekçi değil. Dolayısıyla onları izlerken ne kadar sinir oluyorsam böyle bir şeyin yapılmış olması ve Türkiye'yi gerçek olduğu gibi gösteren bir yapım olduğunu görmek o gerçekten çok hoşuma gitti. Aynı zamanda da gurur verdi. Bir yandan da mesela bir yabancı film izlerken ne, ne, hangi ülkenin filmi olursa olsun fark etmez, dizisi vesaire. O ülkenin hayatıyla alakalı bir küçük ayrıntıları gösterirler. Bir şekilde böyle işlerler o filmin içerisine. Ve siz onu gördüğünüz zaman e, bilinç altınıza o ülkenin kültürüyle alakalı neyse artık o izlediğiniz şey, onlar bilinçaltınıza yerleşir yavaş yavaş. Mesela ilk sahnelerde, ilk filmin başlangıç kısımlarında böyle bir selam vermeler var, bir kahveler, bir fallar, ondan sonra bir çay içmeler, simitler. Ondan sonra bunlar bizim hayatımızda olan şeyler. Biz bunları biliyoruz.
Ama yabancılar bunları bilmiyorlar ya da bu kadar yoğun bir şekilde bilmiyorlar. Onları yani çok da göze batırmadan ama hani hayatın içerisinde olduğu şekliyle gösterilmiş olması zaten en önemli olan şey o. Ee, genelde hani ben bunları yabancıların filmlerinde de, Amerikan filmlerinde veya işte yabancı diyorum çünkü bu sadece Amerikan filmi izlemiyoruz. Yani Hint de olabilir, başka bir e, Fransız filmi de olabilir, İspanya da olabilir, fark etmez. Her yerde görüyorsunuz aslında ama çok fazla fark edilmeyebiliyor, bazen göz ardı edilebiliyor. O yüzden hani bunu da gösterilmiş olması gerçekten güzel. Eşim müzikleri beğenmedi. <laughs> Benim için açıkçası beni çok rahatsız etmedi. Ee, beşinci bölüme kadar neredeyse Türkçe şarkı yok. Ee, beşinci bölümden sonra, beşinci bölümde hatta ilk Türkçe şarkıyı duyuyoruz galiba ama emin değilim. Siz eğer izlerseniz buna dikkat edip aşağı yazabilirsiniz gerçekten. Kaçıncı bölüme kadar Türkçe şarkı yok, sonra sonra Türkçe şarkılar başlayınca bence biraz daha e, farklılaşıyor. Biraz daha bizden oluyor ama ilk başlarda yabancı şarkılar vardı. Biraz da alakasız geldi açıkçası. O olmamıştı zaten o müzikler ilk başlarda. Hani aşırı rahatsız edecek bir durum yok ama e, hatta ben şey dedim. E, Gökhan Kırdar yazmamıştır o yüzden dedim e, beğenmemişsindir diye. Ama sonra araştırdım, öğrendim ki meğerse e, neydi o çocuğun, öbür çocuğun adı? Ha, Toygar Işıklı. Toygar Işıklı'dan bahsediyormuşum meğer. <laughs> Toygar Işıklı yazıyor ya hep böyle dizi müzikleri aynı tarzda böyle. Onun oldu hemen anlaşılıyor ya. Neyse, öf, uykum geldi. Bu arada müziklerde e, bazı noktalarda rap müzikler vardı. Onlar da benim hoşuma gitti. Hatta ya Türkçe rap. E, onlar da hoşuma gitti. Neden? Çünkü o esnada böyle bir e, nasıl diyeyim? Böyle bir şey oluyor. Bir hareketlilik, dramatik falan müzikler yaparlar ya. Bu sefer öyle olmamış. Bu sefer daha farklı farklı şeyler kullanmışlar. Değişik bence. Ben bence fena değildi yani. Şimdi karakterlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Hakan karakteri biraz burnunun dikine giden bir adam. Ee, ve çok fazla duygularını kontrol de edemeyen bir adam. Bu yüzden zaten film ilerleyecek. <laughs> Eğer zaten kontrol edebilseydi birinci sezonda biterdi her şey. Yan hikaye, aşk hikayesi bence ı-ı, çok zorlama olmuş. Öyle olduğunu düşünüyorum. Oyuncu performansı olarak Leyla karakterini çok beğenmedim. Erkekler genelde güzel oynadılar. İşte hani okey tamam, güzel kız koymuşlar oraya. İşte bir aşk yaratalım bunların arasında, şey olsun. Yani başka güzel bir kız da bulabilirlerdi. Daha gerçekten oynayabilen. Hazar Ergüçlü, okey, fena değildi. Oyunculuk olarak çok böyle hani iyi kötü falan diyemeyeceğim. Çok rahatsız eden bir durum yoktu. Ara ara biraz daha iyi olabilirdi. Ama şimdi bir kıyafet giydirmekle, e, o hani böyle, e, deri ceket veya işte kot ceket, ondan sonra deri, deri böyle bileklikler, ondan sonra saçını şuradan aşağısını mesela kesmişler kızın. Ama dövüşçü mövüşçü falan oldu demek değil ki. E, azıcık kas yapsaymış, hani insanlar rol için ne bileyim kilo alıyorlar, kilo veriyorlar. Biraz daha güçlü gösterecek, e, gibi güzel bir şekilde kas yapabilirdi diye düşünüyorum. O bence birazcık rol ile ilgili inandırıcılığını azalttı Hazar Ergüçlü'nün. Wonder Woman bile kaslı yani. Hani ki, ki o, e, süper kahraman. Hadi onu da geç. Jessica Jones, o da mesela çelimsiz ama onun süper gücü var. İşte. Süper gücün yoksa bari kasın olsun. Şöyle düşündüğümüz zaman yabancı dizilerde, filmlerde izlediğimiz yerleri, mesela New York'u gösteriyorlar. Aa diyorsun, böyle bakıyorsun işte upuzun binalar bilmem ne. Ee, bir hevesleniyor insan. Aa New York diyor işte nasıl hay- hayaller bilmem neler kuruluyor. Ondan sonra işte tabii ki New York hani gelin gezin edin ama New York e, taş çatlasa şurada iki yüz üç yüz senelik bir tarihi olan bir yer. Yani İstanbul'un yüzyıllardır olan, yaşayan bir tarihi var ve bizim bunu fa- çok fazla tanıtacak bir alanımız yok. Gerçekten bizim ülkemizin tanıtımıyla alakalı, e, çok güzel bir iş yapmışlar. Şimdi biraz daha teknik bir konudan bahsedeceğim. E, dizi bana biraz fazla aydınlık geldi. Bu tarz, e, Netflix'in yapmış olduğu işte Marvel'la, e, vesaire, e, beraber yapmış olduğu mesela Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage vesaire bunları izlerken görüyorsunuz ki daha karanlık, e, ortamlardalar çünkü. Neden? Karanlık daha böyle farklı bir mod, farklı bir mood yaratıyor, farklı bir kasvet yaratıyor. E, ve sizin olayın işte neresine odaklanmanızı istiyorsa, e, görüntü yönetmeni oraya odaklanmanızı sağlıyor. Gerçekçi de değil. Çok biraz daha karanlık olabilirdi ve daha da güzel olurdu. Eğer karanlık olsaydı da daha sinematik olurdu. Bazı noktalarda, e, sinematik demişken şuna da değinmek istiyorum. Genel olarak İstanbul görüntülerinde farklı bir tonlama yapmışlar renklendirme yaparken. Bu da sanırım Netflix'in kendine özgü bir tonlaması. Çünkü, e, genelde Daredevil'de olsun, Iron Fist'te olsun vesaire hep böyle bir, özellikle New York'ta, e, bir böyle soluk, boğuk böyle bir şey, iğrenç bir görüntü gösteriyorlar.
Onun gibi yapmışlar. <laughs> Bazı kısımlardaki diyaloglar olsun, sahneler olsun çok gereksiz kalmış. Ve aslında onlar olmasa hikaye hiçbir şey kaybetmezdi. Birazcık böyle didik didik ettim gibi geliyor ama bu tarz bir belki yorumu aynı şekilde Daredevil'e de yapabilirim, Iron Fist'e de yapabilirim. Ama şu anda hani Protector'dan bahsediyoruz diye bunu söylüyorum. Hazır bununla, bu konuyu açmışken. Ee, ama kesinlikle bu hani dizinin kötü olduğunu göstermez. Biz de bence bunu birazcık e, takdir etmeliyiz. Netflix'te Türk dizisi yapıldı ilk defa. Bunu yabancılar izleyecek. Bunu yabancı arkadaşlarımız izleyecek. Ben açıkçası kendi adıma çok gururluyum. Çok da mutluyum. Ee, umarım gerçekten ikinci, üçüncü bölümleri veya daha çok çok daha ileri bölümleri e, yaparlar. Hikaye gerçekten sürüklüyor. Birazcık daha hızlı olabilirdi bazı noktalarda. Bazı şeyler kesilebilirdi ama bunlar sadece yapıcı eleştiri. Ve son bölümü izlerken de tam böyle şey oldum. Okey, şu anda bu durumdaysak demek oluyor ki çok fena şeyler olacak. Bir sonraki sezonu ben şahsen heyecanla bekliyorum. Ve umarım daha iyi görsel efektlerle, daha iyi konuyu e, toparlayarak, daha iyi göstererek bu sefer izleyeceğiz. Görsel efektlerimiz şu anda çok iyi değil. Bazı kısımlarda özellikle hani böyle bir olmamış olduk. Ama e, tabii ki bu göz ardı edilebilir. Zaten hepi topu kaç tane görsel efekt vardı dizide. Sadece onlar hikayeyi azıcık süslemek için yapılmış şeylerdi. Hikayeyi tamamen görsel efektten oluşacak bir hikaye de değil zaten. Zaten e, atıyorum hangi dizi? Daredevil'de bile mesela kaç tane görsel efekt vardı? Bir sezonda ya da genel olarak düşündüğünüz zaman. O yüzden çok fazla yerden yere vurmamak lazım. Buradan YouTube'daki YouTuber'lara sesleniyorum. Yani Netflix'te böyle bir dizi yayınlanacak, böyle bir Türk dizisi yayınlanacak ve Türk dizisi sadece drama bile değil, fantastik bir Türk dizisi yayınlanacak ve sen onu yerden yere vuracaksın. Bence hiç güzel bir hareket değil. Ee, beğenmediğin yerler tabii ki olacak. Sanki Daredevil'de yok mu? Ya da Iron Fist'te yok mu? Iron Fist'i izlerken ben yüz kırk tane şey buldum, hata buldum, sinir oldum ama yine de izledim. Ne işte Marvel. Bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. İzleyince de yazın aşağıya nasıl bulduğunuzu, beğendiniz mi, beğenmediniz mi, neyini beğenmediniz, nesini beğendiniz yazabilirsiniz. Veya benim yorumlarıma katılıyor musunuz? Ya da siz de benim fark ettiğim şeyleri fark ettiniz mi? Ee, bunları aşağıya yorum olarak yazın.
Böyle bir diziyi gördüğümde her ne kadar hatalarını gayet de gözlerimle görebiliyor olsam, her ne kadar inceleyip sık dokursam daha da çok da bulabileceğimi biliyor olsam, yine de bu e, bence çok güzel bir adım. Türk hikayelerine, Türk hikaye yapımcılığı için çok güzel bir adım. Daha kısa, daha öz hikayeler yapmak, daha kısa diziler çekmek için gerçekten çok güzel bir adım ve gerçekten aslında bizim hikayemiz kötü değil. Sadece biz hikayeleri çok uzatıyoruz. Bak ben de şu an çok uzatıyorum. Lafı kesmiyorum kısa. Niye? Seviyoruz çünkü. Böyle uzatmayı seviyoruz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gecenin köründen hadi iyi geceler.